Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 17 Eylül 2022 Cumartesi günü günlük Covid-19 aşı tablosu. Birinci doz uygulama 57 milyon 923 bin 580, ikinci doz uygulama 53 milyon 156 bin 559, üçüncü doz uygulama 28 milyon 191 bin 214. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye haftalık Covid-19 tablosu 5-11 Eylül 2022. Vaka sayısı 22.441, vefat sayısı 89, iyileşen hasta sayısı 25.143, toplamında vaka sayısı 16 milyon 852.382, toplamında vefat sayısı 101.068.